Ablamla hayatımı değiştirdim. Ablam hayatımı elimden aldı. Yemin ederim ki ben yanlış bir şey yapmadım. Sanırım hayatımın en kötü kararını verdim bunu yaparak. Dur bekle, muhtemelen neden bahsettiğim hakkında hiçbir fikrin yok ama beni dinlersen belki anlayabilirsin. Ben nasıl geldim buralara ya? Nasıl yaptım ben böyle bir şey? Bu televizyonda da hiçbir şey yok ya. Sanırım YouTube daha iyi.
Tatlım, ben birkaç haftalığına tatile gidiyorum. Bilgin olsun. Evin temizlendiğinden emin ol, tamam mı? Eve geldiğimde ortalığı karıştırmak istemiyorum. Lütfen tatlım. Ev sana emanet.
Tamam anne, görüşürüz. Seni seviyorum. Arayanı kesinlikle tanımıyorum. Kesinlikle cevap vermeyeceğim. Kim ki ya bu? Tanımıyorum da. Ne kadar saçma bir şey bu. Engelledim zaten. Neden arayıp duruyor ki beni? Çok sinir bozucu bir durum ya. İnanılmaz bir durum bu. Uf. Nasıl yapacağım ben bunu? Numarayı engellemeliyim. Vazgeçiyorum ya. Telefon yok, sorun da yok. İyi ki telefonu yukarıda bıraktım. Çaldırıp çaldırıp bıraksın. Boş ver, ne gerek var. Kim bilir kaç kez aradı beni. Neyse, casus telefon denemelerinde dünya rekoru kırmış olurum işte. Daha iyi. Hem ünlü olmuş olurum. <laughs> Belki sen öldüğün için ünlü olacağım. Sen de kimsin ya?
Tamam tamam, rahatla. Şaka yaptım. Sadece küçük bir şakaydı bu.
Asla incitmem seni. Hemen şimdi buradan çık, yoksa polisi arıyorum.
Bekle, bunu yapmana gerek yok. Seni milyonlarca kez aradığım için özür dilerim. O arayan bendim seni. Ben senin kız kardeşinim. Senin yardımına ihtiyacım var.
Biz kardeş falan değiliz. Yalan söylüyorsun.
Lütfen bana inanmak zorundasın.
Polisi arıyorum. Git buradan.
Lütfen beni dinle. Lütfen bir saniyeliğine de olsa beni dinle. Canını yakmaya çalışmıyorum senin. Lütfen. İstesem seni yakalayabilirim. Lütfen. Seni incitmeye çalışmıyorum burada. Sadece beni dinle, yeterli. Annem daha gençken, lisedeyken beni evlatlık almak zorunda kalmış. Sonra işte senin babanla tanışıyor. Senin babanla tanışıp işte kaçıyorlar. Sonra beni bırakıyor.
E yani ne istiyorsun benden? Para mı istiyorsun? Ne istiyorsun?
Hayır hayır. Sadece senden e, yardım istiyorum. Böyle güvende olabileceğim bir yer istiyorum senden. Çok kötü adamlar tarafından kovalanıyorum. Güvende olabilmem lazım. Bir şey bulmam lazım. Onun için yardımına ihtiyacım var. Bana onu bulur musun?
Hangi adamlar? Neyi bulman gerekiyor?
Sana söyleyemem. Sen bilmezsin zaten onlar kim. Altın kupa şeysini arıyorum. T'de bir yerde gömülü. Onu istiyorum. Kasabanın dışında bir yerde. Eğer bana yardım edersen tekrar mutlu bir aile olabiliriz.
Kim olduğundan emin değilim. İlk önce emin olmak için annemi aramam lazım. Anneme sormam lazım. Hey anne.
Efendim tatlım, nasılsın? Her şey yolunda mı?
Öyle düşün işte. Neyse anne, bir tane kız geldi bize. E, ablam olduğunu söylüyor. Yani öyle iddia ediyor. Gerçek mi bu?
Aman tanrım, gerçekten evine döndü. Evet tatlım, ablan o senin. Ona çok sevdiğimi söyle, tamam mı? Gelince görüşürüz.
Tamam anne, görüşürüz. Evet evet, sen benim ablam mısın? Evet, biz seninle kardeşiz. Aman tanrım, sen çok iyi görünüyorsun. Senin gibi görünmek için sabırsızlanıyorum.
Düşündüğünden daha erken böyle görüneceksin.
Tamam o zaman, bu şeyi bulmana nasıl yardımcı olabilirim?
Her şeyi düzeltmek için zamanda geriye götürecek bu beni. Onu nasıl bulabilirsin? Bir plan yapmalıyız. Ee, seni yönlendireceğim ben. O şekilde alabiliriz. Bundan sonra beni saklaman gerekmeyecek. Mutlu bir aile olabiliriz.
Altın kupayı aramaya ne zaman gidiyoruz o zaman?
Sanırım sen beni yanlış anladın. Sen biz yok. Çünkü ben dışarı çıkamıyorum. Senin tek başına gitmen gerekiyor.
Ama neredeyse gece, ben gece dışarıya çıkmaya korkuyorum. Lütfen benimle gelir misin?
Yarın git o zaman.
Neyse, ne kadar çabuk halledersek o kadar iyi olur. Gideyim o zaman ben. Buralarda bir yerde olmalı. Of, ne kadar da zor ya bunu bulmak. Hadi Nazlı, yapabilirsin ya. Yoksa ablandan, kız kardeşinden ayrılmak zorunda kalacaksın. Hadi Nazlı, bulabilirsin.
Neden bu kadar uzun sürdü ya? Olabildiğince hızlı çıkmam lazım buradan.
Aman tanrım ya, çok başarısızım. Yapamam bunu. Hadi vazgeçemezsin Nazlı. Hadi Nazlı ya, çok başarısızsın. Hadi bulabilirsin, hadi. Aman tanrım, ben yaptım. Evet evet, beni gördün, ben yaptım. Aman tanrım, inanamıyorum. Buldum buldum.
Sen gerçekten yaptın. İnanamıyorum.
Bahse girerim, tüm zaman boyunca benden şüphe ediyordun değil mi yapamayacağımla ilgili?
Şu andan sonra asla şüphe etmem senden. Evet, şimdi en önemlisi töreni yapmamız gerekiyor. Bunda senin yardımına ihtiyacım var. Böylece zamanda geriye gidebilirim.
Hadi yapalım o zaman. Hadi şimdi yapalım.
Hayır hayır, şu an olmaz. Gece karanlık bir ortamda yapmalıyız bunu. Neden bilmiyorum ama karanlık bir ortamda çalışıyormuş. O şekilde e, oluyormuş. Evet, kapatıyorum ışıkları şimdi.
Bekle bekle, hiçbir şey göremiyorum. Hazır değildim daha buraya gelmeye. Bir dakika. Altın kupan yanında zaten. Ben çıkmak istiyorum buradan. Hayır hayır, ben hiçbir şey göremiyorum. Duyamıyorum şu anda.
Sadece sesimi takip et. Bu roket bilimi değil.
Öyle görünüyor ama karanlıkta.
Tamam tamam. O halde sana getiriyorum bunu. Dokunuyorsun sadece. Başka bir şey yapmana gerek yok. Ey büyülü varlık. Aşağı inmeni ve emrimi, dileğimi yerine getirmeni rica ediyorum. Bedenlerimizi değiştirmek istiyoruz. Ruhlarımız aynı, bedenlerimiz farklı olacak. Asla geri dönmemek şartıyla bedenlerimizi değiştirmek istiyoruz.
Ne ne? Bekle dur bir dakika, bir saniye. Geçmişe gittiğimizi zannediyordum. Sen neler yapıyorsun? Beden değiştirmekten bahsediyorsun. Saçmalama. O da ne?
Merak etme, sadece bir dakika bekle. Son emrim yarın dans çılgınlığında partiler.
Aman tanrım, o benim vücudumla yer değiştirdi. Hayır hayır, olamaz bu. Nerede bu kız ya? Lanet olsun. Ne yaptı bu bana ya? Lanet olsun bu kıza ya. Keşke inanmasaydım ona. Ciddiyim, hiç komik değil bu durum. Lütfen değiştir şu durumu.
Tutuklusun Çağla. Benimle aptal oynama. Kalkma, sonunda yakalandın. İnsanların kimliğini çalmaktan tutuklusun.
Lütfen, ben neler olduğunu bilmiyorum. Lütfen, yemin ederim hiçbir şey bilmiyorum ben. Ben hiçbir şey yapmadım. Benim adım Nazlı. Lütfen, ben değilim.
Her şeyden önce Nazlı'yı tanıyorum ve harika bir insan. Asla böyle bir şey yapmaz. İkincisi, sen hiç ona benzemiyorsun.
Gidin Nazlı'yı bulun, o zaman size bunu kanıtlayacağım. O bizi böyle yaptı. Vücudumuzu değiştirdi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdiye kadar duyduğum en çılgın hikaye. Hiç böyle bir hikaye duymamıştım.
Tamam, size bana Nazlı'yı getirin diyorum işte. Getirin onu bana.
Aa Nazlı, nerelerdeydin bugün? Her yerde seni aradım. Hastaydım kardeşim. Bana daha önce hiç böyle seslenmedin. Aa, aa ta- özür dilerim arkadaşım. Neler olduğunu bana hiç söylemedin. Bir şeyler mi oldu?
Gitmem lazım, sonra görüşürüz.
Bir şeyler doğru gitmiyor gibi.
O tam da aradığım kişi Nazlı. Yardımına ihtiyacım var.
Neye ihtiyacın var?
Sadece beni takip et.
Oo evet evet, bu benim vücudumu çaldı, evet. Anneme sordum, o benim kötü kız kardeşim. O bana komplo kurdu.
Bu da ki beni çok korkutuyor.
Çok üzgünüm Nazlı. Endişelenme. O gidecek. Çok uzun bir süre buralarda olmayacak. Zaten seni güvende tutarım.
Anne, benim bir ablam var mı? Hayır, sen tek çocuksun Nazlı. Nereden çıktı bu?
Hiçbir şey, sadece iki kez kontrol ediyorum. Teşekkür ederim anne, seni seviyorum.
Nazlıcığım, senin için üzgünüm. Özgürsün. Gidebilirsin.
Üzgünüm, yapılması gereken bu.
Hayır. Ne yapıyorsun sen?
Bir şeyler olduğunu anlamıştım zaten. Seni gördüğüme çok mutluyum şu anda. Ama ne, nasıl oluyordu böyle oluyor onu anlamıyorum. Nasıl başkasının vücudundasın? Aman tanrım, nasıl çılgınca bir şey bu. Onu tekrar yapmaktan alıkoymalıyız. Seni hapse girmekten alıkoymalıyız. Nasıl yapacağız bunu? Ama bir dakika, bir planım var. Burada ne yapıyorsun?
Adımı temize çıkarmaya geldim.
İyi şanslar o zaman. Herkes senin deli olduğunu düşünüyor. Böyle hikayeler sadece çılgınca hikayelerdir, anladın mı? Kimse inanmaz. İyi denemeydi. Vücudundan gerçekten zevk almaya başladım. Bu arada polis yolda. Benim yerime hapse girdiğin için teşekkür ederim bu arada. Çok düşüncelisin.
Merak ettiğim soru, annemi nasıl bu hale getirdin? O zaman telefonda konuşurken bana yalan mı söyledi?
O cevaplayan annen değildi ki. Ben önceden ses kaydı almıştım.
Peki, teşekkür ederim dünyanın en iyi ablası olduğun için. Seni çok seviyorum.
Evet evet, o benim evimde şu anda. Alın tutuklayın.
Evet, gerçekçi abla. Artık sen tutuklusun.
Seni ben aradım beni kurtarman için.
Bütün zaman boyunca buradaydım ve tüm konuşmaları dinledim.
Evet Nazlı. Sen pişman olacaksın bana bunu yaptığın için.
Bu benim son görüşün Çağla'cığım. O yüzden boşuna söylüyorsun bunları.
Hadi gidiyoruz.
Ablanla vücut değiştirme olayı o kadar da kötü değil sanırım.
Eski vücudumu alamadım ama neyse. Bunda daha yaşlı görünüyor gibiyim. Ama olsun, oldukça havalı.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.